E M K M'den herkese merhaba. Fenerbahçe Adana Demirspor dört iki bitti. Taraftarları soracağız. Oynanan futboldan memnun mu diye. O zaman başlayalım.
Bir ömür boyu bir aşk uğruna ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Gidiyoruz Fenerbahçe'ye.
Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Aynen öyle. Bu, bu takım bu sene şampiyon olacak. Şanlıurfa'ya tam kadro gideceğiz. Onlara beleş kupa yok. Beleş kupa yok onlara.
Bir dakika şimdi.
Yok U on dokuz falan.
Ha, U on dokuz karar çıktı T F F yabancı hakem. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tam kadro tam. Onları sahaya gömeceğiz. Bu kadar.
Siz ne düşünüyorsunuz? Tam kadro mu çıkmalı Fenerbahçe?
Bence U on dokuz bile Galatasaray'ın içinden geçer. Ben sonuna kadar bundan yanayım. U on dokuz olsun.
Beşinci dakika maç biter dört kırmızıyla.
Galatasaray siktir olsun gitsin. Başka bir şey demiyorum. Teşekkür ederim.
Bravo! Bravo!
Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Umarım şampiyon oluruz. Şampiyon olmak istiyorum.
Peki Galatasaray'la oynanan Süper Kupa finali var. U on dokuzda çıkacağını söylüyor Fenerbahçe. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani en doğrusunu yapıyorlardır. Umarım inşallah bizim için daha iyi olur ama hiç çıkmasaydık daha çok isterdim. Yani U on dokuzu çıkarmak yerine hiç çıkmamayı daha çok isterdim.
Çok teşekkür ederim.
Bir de ben birine selam söyleyebilir miyim? Buradan çok sevdiğim bir arkadaşım var. O kendisini biliyor. Buradan ona çok selam söylüyorum. Öpüyorum onu.
Bu ülkenin sahipsiz değildir. Fenerbahçe Türkiye'dir.
Her zaman her yerde Fenerbahçe.
Çok teşekkür ederim.
Koyarız bebeğim.
Maç dört iki bitti abi, ne düşünüyorsun?
Ee, vallahi bilmiyorum ama maça sokmadı polisler. İbne bunlar ya.
Niye sokmadılar?
Ar Harbiliğini sokmadılar ya.
Niye?
Ee, zor, zorladım ama sokmadılar. Harbi sokmadılar ya.
Yavşaklar değil mi?
Ya totoş bunlar ya. Var ya harbi totoş bunlar.
Bir şey söyle ya, bir şey söyle kadar.
Her zaman her yerde şampiyon Fener. Oğlum bak Galatasaray hareket yapma. Sikerler ayaklarını. Ayaklarını sikerler senin. He. He, Fenerbahçe gömer oğlum gömer.
Sağ olasın. Başkan, maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Vallahi çok mutluyum. Ee, bence gayet iyi bir top oynadık. E, gayet formundaydı takım. Bence böyle devam etmeliyiz ve e, maç berabereyken de taraftarımızın ben sessiz kalmasına gerçekten gerçekten çok şaşırıyorum. Bunun da olmaması lazım. Bence Fenerbahçe bu sene bu performans şu kadarıyla şampiyonluğu fazlasıyla hak etti. Şu an şampiyon olamamasının sebebi bence ne İsmail Kartal ne de Fenerbahçe. Yani buradan taraftarımıza da sesleniyorum. Ne olursa olsun takımımızın arkasında duralım. Bu takım bu performansla şampiyonluğu hak etti ve şampiyon olacağımıza da ben çok inanıyorum. Sadece takımımızın arkasında duralım.
Çok teşekkür ederim. Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Argo konuşabiliyor muyuz?
Konuş da çok.
O zaman <clears throat> kelimelerimi seçmem lazım. Yendik, güzeldi. Zaten belliydi. Fenerbahçe şampiyon olacak. Her şeye rağmen şampiyon olacak. Bütün oyunlara rağmen şampiyon olacak. Fenerbahçe yıkılmaz.
Peki Galatasaray'la Süper Kupa finali var. Sence ertelenir mi? U on dokuz kararı çıktı. Ne düşünüyorsun?
Bence on dokuza çıkalım. Direkt beş tane oyuncumuz dalsın Icardi hepsi. Direkt çifte olarak beş kırmızı kartla atılalım. Bitsin maç. Ne gerek var? Oynamaya gerek yok.
Bir şey konuşmaya gerek yok. Bizim bir bestemiz var. Kurulan ittifakları, bozulan oyunlarını. Gerisini taraftarlarımız biliyor zaten. Duyuyorsunuz. Bizim söylememize gerek yok.
Rica ederim. Sağ olun. Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Futbol Federasyonu e, objektif bir yönetim göstermeli. Ondan onu bekliyoruz. Fenerbahçe'nin gücünü, bütün Türk sporu verdiği katkıyı bilmeli ve buna göre hareket etmeli. Fenerbahçe Türkiye'nin spor anlamında en büyük gücüdür. Bunu herkes bilsin.
Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Çok iyiyiz. Çok heyecanlı. Sesimiz bitti tabii ama çok iyiydi. Serdar Dursun bizim her şeyimiz. <laughs>
Bu kadar yaptı şovunu diyorsun.
Yaptı suyu. Hem de otuz beş kere suyu yaptı bugün. <laughs> Görüşmek üzere.
Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Abi güzel bir maçtı bizim için. E, iyi oynadık, kazandık. Çok kaçırdık ama Fenerbahçe en büyük. Her zaman Fenerbahçe kazanır. İyi oynadık, kazandık. Tadic'in golü özellikle çok iyiydi. Diyeceklerim bu kadar.
Maç berabere oldu, bir bir oldu. O zaman ne oldu?
Ya bir tabii moral kırıklığı oluyor ama Fenerbahçeli olduğumuz için alışız böyle şeylere. Ee, yani alışık olduğumuz için zaten taraftar, yani futbolcuları da morali bozulmadı pek. Bastırmaya devam ettik ve golleri bulduk.
Peki hakemden memnun musun bugün?
Ya bu maç için hakemden memnunum ama tabii ki Kadıköy'de özellikle kaleciler çok fazla vakit geçiriyor. Ve hakemlerin de buna izin vermemesi lazım ama hep de şey yapıyorlar yani. O yüzden e, yani biliyor hakemler böyle bize karşı.
Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Sapladık geçtik, ne diyeyim ki başka?
Abi maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Çok iyiydi. Ee, direkten dönen toplarımız var. Şanssızlık biraz ama kazanmayı bildik.
Futboldan memnun musun?
Bugünkü futboldan memnunum, evet.
Çok teşekkür ederim. Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
En büyük Fener.
Maç dört iki bitti.
İçinden geçti kardeşim.
Allah abi güzel maçtı. Fener için iyi oynadık. Bir de orta sahada Zayt vardı. Bu takıma Fred de katılacak. Biz böyle oynayarak Galatasaray'ın karşısına çıksak Galatasaray'ı üç dört atarız. Orada da şampiyonluğumuzu kutlar döneriz abi. Allah'ın izniyle.
Peki e, kadrodan eksikler var mı?
Çok var abi ya.
Ne mesela?
Fred var abi, Livakovic var. İrfan'ın ilk yediği gol hatalı. Livakovic öyle bir şey yapmaz abi. Ya maç eksikliğinden dolayı da normalde yeni Livakovic öyle bir hata yapmaz yani.
Son olarak Fenerbahçe bu yıl e, lige mi konsantre, ligden çekilme kararı vardı ya Fenerbahçe, sonra ertelendi.
Evet. Evet abi.
Sence Fenerbahçe Avrupa'ya mı asılacak yoksa ligde devam mı edecek?
Vallahi abi bence Avrupa'ya asılmalı. Yani ligde bir şey yapamıyoruz Türk hakemlerinden dolayı. Ama konferans liginde çok şey yaparız.
Evet. Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
O zaman gel gel. Abimi çekeyim. Gel gel abimi çekeyim. Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Abi çok güzel oldu işlerimiz ama yemiyorlar. Köfte yemiyorlar abi ya.
Yemiyorlar mı?
Köfte yesene böyle durum olmayacak. Ama bak gördüm tezgah dolu. Aa böyle olmuyor. Bak içeride bağırmamışlar bunlar.
Çok sağ ol. Maç dört iki bitti, ne düşünüyorsun?
Abi maç çok güzeldi. Yani Hayret Tadic'in attığı o gol bizi bizden yani Fenerlilerin hepsini yürekten etkilemiştir. Ve yani Fener Fener'in bu sene şampiyon olacağına kesin eminim. Ve bizi böyle oynayarak daha da çok gururlandırıyorlar. İnşallah konferansı da alırız.
Peki maç bir bir iken ne düşündün?
Dedim bu maç kesin döner. Yani o golü şans eseri yemiştik bence. O yüzden yani Fener'in yeneceğinden eminim.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum abi. İnşallah bu şekilde gidersek sene sonu şampiyonuz. Zaten beş hafta falan kaldı tahminim. İnşallah her gelene gidene çakıyoruz. <laughs> Böyle devam eder inşallah.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bize soralım mı?
Bitti video.
Bize bizim grubu tanıt ya.
Tanıtalım.
kırk Haramiler grubu, Fenerbahçe Anadolu G F B'nin temsilci bir grup tribünü.
Tamam.
Yeni oluşan bir grup. Herkesin desteklerini veriyoruz tribünde. Tamam mı kral?
Tamamdır.
Eyvallah, yayınlama ha.
Yayınlıyorum.
Hangi kanal?
M K Medya.
Nedir bu?
Su mu? Ta- tamam. Gel. <laughs> Evet.
Kolay gelsin reisim benim be.
<laughs>
Nasıl maç ama?
Güzel maç.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kardeşim bu ne röportajı?
<laughs> Aynen.
YouTube kanalı.
Ne YouTube kanalı?
Vallahi ne YouTube'u?
Evet, dört iki bitti maç. Taraftarlara soru sorduk. Taraftarlar cevapladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.